Merhaba canlar. Aşka dair günün mesajında buluştuk tekrar. Bugün yine mesajları alalım. Sevgisini, şifasını beraber paylaşalım istiyorum. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan dostlarımızın aşka dair günün mesajı, enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Önce bu videoyu izleyen dostlarımız, sizin enerjilerinizi alalım. Bakalım burada nasıl bir çift var. Bu videoyu izleyen dostlarımızın enerjilerini aldık şimdi. Karşı tarafın enerjilerini alalım. Bu videoyu izleyen dostlarımızın partner enerjisini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Şunları bir alalım. Şunu alacağım. Bir de şunu hissediyorum. Bunu da merak ettim. Bakalım şimdi. Şöyle yapalım ki hepsini görün. Şöyle. <clears throat> Yanı sıra ee, bu setten yardım isteyeceğim. Bu videoyu izleyen dostlarımızın ilişkiye dair enerjisini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Şunu alacağım. Ve bu videoyu izleyen dostlarımızın partner enerjisini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Ee, aslında şu. Orada dursun. Şunu şöyle yapacağım. Ve şu setten yardım isteyeceğim. Bu grubun sahibi bu videoyu izleyen dostlarımızın ilişki enerjisini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Zaten burada bir konfirmasyon oldu. Şu, şurayı komple dengeleyen bir enerji var orada. Ee, bu videoyu izleyen dostlarımızın partner enerjisini sevgiyle talep ediyorum lütfen ilişkiye. Şu kaçış. Evet, bu da doğrulayıcı bir mesaj oldu. Bir de şuradan yardım isteyeceğim. Bu videoyu izleyen dostlarımızın ilişkiye dair enerjisini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Bu videoyu izleyen dostlarımızın ilişkiye dair enerjisini çok fazla ama Bütün hikayeyi görebildim bir anda ama geri alacağım canlar onları. <clears throat> Ee, şöyle yapacağım. Güzellikleri hak ediyorsunuz. Çocuk ruhunuzu koruyun. Bir şeyleri kesip atma zamanı gelmiş gibi görünüyor. Az önce atlayan kartları özetledim size. Şimdi tekrar isteyeceğim ama. E, tereddütlüsünüz belli ki. Tereddütleriniz var, kararsızsınız, öyle görünüyor. E, çünkü kartlar kararsız olduğunda sizin enerjiniz yansıyor, öyle düşünün. Enerji okumasıdır çünkü tarot okumaları aslında fal değildir biliyorsunuz. E, tamam, konsantre olalım tekrar. E, bu videoyu izleyen dostlarımızın ilişkiye dair enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. İki tane enerji isteyeceğim sadece. Burada kaç tane var? Bir tane var. Bir tane daha talep ediyorum lütfen. Şu. Ve bu videoyu izleyen dostlarımızın partner enerjisini sevgiyle talep ediyorum lütfen. Daha spesifik bir şekilde bir tane enerji talep ediyorum. Partner enerjisi. Tamam, şunu, şunu alacağım. <clears throat> Bakalım şimdi bunlar ne diyor bize. <laughs> Buna ihtiyacınız var. Ama bunu bulamıyorsunuz karşınızdaki kişide. Karşınızdaki kişi de gücünü çok sağlıklı yönde açığa çıkarmıyor. Bulutlu bir görüş açısına sahip. Şimdi bu enerji söz konusu olduğunda aslında dirayetli, dayanıklı, dayanışmacı, güçlü bir karakteri ortaya çıkarabilir. Ama aynı zamanda gölgesinde e, işte gücü sağlıksız yönde kullanabilir. Baskı yapan, manipülatif ya da işte gücün sağlıksız yönde kullanılması demek biliyorsunuz. İşte içsel dürüstlük, dışsal dürüstlük, efendim işte e, gizli dövüşmemek gerekliliği, adil dövüşmek gerekliliği filan içerir biliyorsunuz. E, nasıl anlattım acaba? Bazen böyle bugün zihnim dağınık, e, her şey yolunda, hiçbir sıkıntı yok. Bazen böyle oluyor. E, ama hepsini sırasıyla anlatacağım arkadaşlar. Bu, bu, burayla ilgili e, kendimi izah ettiğimi düşünüyorum. Eğer bir karışıklık olduysa da gene de e, siz toparlarsınız. Oldu mu? Dilim sürçmüş e, olacaktır. Şimdi burada hmm, çok özür dilerim. Ee, şey, bir mesaj geldi, dikkatim dağıldı. Ee, geri geliyorum. Şimdi burada sizin iç dünyanızda bir şeylerle uğraştığınız görülebiliyor. Ee, aynı zamanda bu ilişkiyle ilgili kendinizi geliştirmeye çalıştığınız da görünebilir. Nasıl olur bu? Ee, işte belki bir takım e, Size hizmet etmeyen, ilişkiye hizmet etmeyen davranış kalıplarınız vardır. Bu anlamda e, işte özenle onları dönüştürmeye çalışıyorsunuzdur. Daha iyi bir varoluşu tezahür ettirmeye çalışıyorsunuzdur. Her ne olursa olsun burada biraz bilge bir tutum var. Biraz değil, bayağı bilge bir tutum var. Ee, işte örneğin baskıcı bir yapıya sahipsinizdir. İşte kıskançlık yapıyorsunuzdur. Karşınızdaki kişinin e, işte sınırlarını aştığınızı hissedip onu daha dengeli bir hale getirmeye çalışıyorsunuzdur vesaire. Şimdi karşınızdaki birey, yani bu, bu, bunun bir gereklilik olduğunu düşünüyorum. Belirli çatışmaların üzerine çıkması gerekiyor. E, kendi iç dünyasındaki gölge sesler veya sizinle yaşadığı çatışma, sürtüşme, münakaşa, benim formülüm, benim doğrularım, yok hayır benim, ben, benim dediğim filan böyle bir sürtüşmeler var belli ki arada. E, bunların üstünde dönüşmesi gerekiyor yükselerek. Kelebek dönüşümü simgeleyen hayvan biliyorsunuz. Ancak o çatışma ve sürtüşmeleri geride bırakırsa, bu altı, beşi geride bırakırsa, yükselebilirse e, bir şekilde bir şeyler yoluna girebilir. Ancak öyle görünüyor ki. Şimdi karşınızdaki birey toy enerjilere sahip canlar. Bunlar çok güzel enerjiler fakat e, biraz toy enerjiler. Yani bu ilişkide e, biraz tadarak, koklayarak, keşfederek yavaş hareket etmek istiyor belli ki. Ama bu size sınırlı ve limitli hissettiriyor. Burada siz kıt hissediyorsunuz kaynakları. E, burası tam anlamıyla azalma korkusu, kaybetme korkusu, fakirleşme korkusu, yoksunlaşma korkusu. E, yani size bolluk bereket içerisinde hissettirmiyor özetle. Buraya geldiğimizde zaten bir şekilde sizin için e, zor bir döngü olsa gerek bu. Yani acı, hüsran, hezeyan, ihanet, şu bu. Yani karşınızdaki birey size yeterince dürüst davranmıyor olabilir. Çünkü burada kaçış kartı var, burada bulutlar var. E, ve dediğim gibi az önce anlattım mı anlatamadım mı bilmiyorum ama e, çok dayanışmacı olabilecekken gücünü sağlıksız yönde kullanabilir ayı enerjisi. Ee, yani bu ilişkinin içerisinde canınız yanmış. Bunu böyle izah edelim. Çeşit türlü olabilir bu. Karşınızdaki birey, şimdi ihanet dediğimizde biliyorsunuz illa gidip birinin biriyle beraber olması gerekmiyor. Mesela partneriniz gider birileriyle sizin hakkınızda ileri geri konuşursa, gerçekte var olmayan bir şeyler söylerse e, bu da çok yaralayıcı olur, öyle değil mi? E, yani beni çok yaralar en azından. Ben, benim sadakat duygum çok güçlüdür. Akrep burcuyum ben. E, ve sadakat anlayışım e, Yani sadece birinin gidip birisiyle beraber olmasından ibaret değil. E, sadakatin ve sadakatsizliğin bin türlü hali var. Şimdi diğer yandan buradaki çarpışmaya baktığımızda e, burası e, yani ben merkezci olacak bir tip. Yani e, çünkü burası hmm, ateş elementi, genç, e, yüreğindeki tutkuları takip eden bir varoluş. Bir şey istediği zaman onun istedik, ya ben merkezinde kalabilir. Çünkü çok toy bir enerji. Yani diğer enerjilerin tamamını gördüğüm için bambaşka bir konumda gelse burada bu aşkı, bu, bu ilişkiyi alır, e, taşır, tutkuyla eylem gücünü açığa çıkarır filan diyeceğim ama çarpışmalar ve enerjilerin tamamı değerli. Ee, <clears throat> evet. Biraz ben merkezinde kalan, bencil, e, egosantrik tutumlar sergileyen bir varoluş var belli ki. Şimdi siz burada e, zaten kayıp ve bitiş kartı var burada. Bir şeylerin bitiyor olduğunu hissediyorsunuz belli ki bu ilişkide ya da belki bitti bazıları için. Şimdi kolektif bir açılım bu. Burada da tam olarak e, kayba odaklı bir hal var. Burada e, dökülen kupalara odaklanıyor bu birey. İşte burada e, motivasyonsuzluk, bezginlik, e, işte keyifsizlik, umutsuzluk, hüzün, bire ve bütüne faydası olmayan ama tabii ki zaman zaman bir şeyler acı, hüsran, hezeyan, ihanet, şu bu yaşadığımızda duygusal olarak kırılganlık yaşıyoruz, kır, kırgın hissediyoruz, kırık dökük hissediyoruz. E, normal, anlayabiliyorum. Şimdi karşınızdaki birey e, muhtemelen sizin tavırlarınızı biraz dramatik buluyor olabilir. Çünkü e, zihinsel olarak yorgun hissediyor ve dinlenmek istiyor. Aynı zamanda burası tam olarak bu yorgunum. Zihinsel olarak çok yoruldum ve artık bir şeyleri değerlendirmeye ihtiyacım var. Burası da zaten olumsuz duygu, yani burası da su elementinin gölgesi, keyifsiz, tatsız, hoşnutsuz, e, mutsuz bir şekilde doygun hissetmiyor ilişkinin içerisinde kendisini ya da kendisini öyle hissetmiyor. Bireysel varoluşuyla da ilgili olabilir. Öyle olsa da ilişkiye yansıyor biliyorsunuz. Partnerimiz mutsuz, keyifsiz, hoşnutsuz, hmm, hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor, bene ne, bene ne, öyle olursa bu bize de yansıyor, öyle değil mi? Burası çünkü aslında ergence bir tutumdur literatürde. Çünkü bütün kupalar dolu olduğu halde birey e, iç dünyasında yaşadığı bir uyuşukluk, uyku halidir burası. Şimdi bir şeylerden kaçan bir partner var karşınızda, kaçıngan olabilir basitçe. Bağlanma biçimi kaçıngandır. Ee, işte vaatler vermek istemiyordur. İşte efendim e, hislerini açık etmiyordur. Çok işte rahat rahat seni seviyorum demiyordur.
Yani güven, güvenli bağlanmak noktasında öbür uçta. Anlatabiliyor muyum? Kaçıngan bağlanan bireyler e, zaten ben merkezlerinde kalır. E, lisanları sert olabilir. İşte sınırlar belirlerler. Alanlarına çok yaklaşılmasına izin vermezler. İşte e, ya çok üstüme geliyorsun, işte bir, bir sal beni, işte biraz bir nefes alayım. Böyle şeyler yaparlar. İşte kendi başıma da zaman geçirmeye ihtiyacım var derler falan filan. Yani eğer yedi insanıysa, yalnız ben bir yedi insanı olduğum için yedi insanının yalnız kalmaya ihtiyacı olur, saygı göstermek gerekir. Çünkü e, nötrlenmesi gerekiyordur. Ama burada bazı çarpışmaları gördüğüm için e, yani enerjiler biraz toy, biraz ben merkezde kalıyor. Biraz bazı çatışmaların üzerine ve yani bir şeyler bulutlu partnerinizin tarafında belirgin hareket etmesi gerekiyor. Aslında siz onun yaşamında spiritüel anlamda onu besleyecek, bir şeyler öğretebilecek bir e, partnersiniz. Yani sizinle birlikte varoluşunu daha güçlü bir hale getirebilir, sizden bir şeyler öğrenebilir, e, gelişebilir. Ama tabii irade bireyden sorulur. Ne yapacak? Kendisi bilebilir. Ne biz ne Yaradan'ın kendisi bile karışmıyor. Şimdi burada sizin beklentilerinizi görüyoruz. Cinsiyetiniz ne olursa olsun. Burada aslında siz hediye takası kartı var. Burada alma verme enerjisinin denge içerisinde olması hayaliniz var burada. Ama e dediğim gibi burada size gerekli bolluk bereketi sunan bir partner yok. Burada mesela e, bunun e, en ergin hali olsaydı belki burada siz de bolluk bereket içerisinde hissedecektiniz. Ama burası e, çocuk ruhlu, yani öğrenme, yani dedim ya keşfedeyim, tadayım, dur biraz daha deneyeyim, dur biraz daha işte öğreneyim. E, daha benim için çok e, büyük hareketler yapmak için, büyük hamleler yapmak için daha çok gencim, daha çok yol var önümde. Burası böyle düşünür. O yüzden bu sizin hayaliniz. E, yanı sıra cinsiyetiniz ne olursa olsun dediğim gibi burada e, güvenilir bir hali yaşamak istediğiniz görülebiliyor. Yani ya siz erkekseniz eğer böyle bir rahatlıkta olmak, sevgiyi kolaylıkla almak, vermek var burada. E, keyifli, sakin, tedirgin değil, stresli değil, kaygılı değil. Eğer izleyiciler kadınsa, e, bunda, bundan da hiç hoşlanmıyorum şu izleyiciler kadınsa erkekse demekten. İnsan insandır çünkü fark etmiyor. Nihayetinde e, aslında bu hak ettiğinizde bu tabii ki yani buna, buna hak ediyorsanız e, buna açılmanız gerekir yalnız. Ve eğer burada takılıp kaldıysanız, e, çünkü partneriniz bir şeylerden kaçıyor.
Derinleşemiyor, belirsizlik var onun alanında, her şey bulutlu. Ee, yani ve bir şeylerin kayıp ve bitiş halinde olduğunu hissediyorsunuz. Zaten burada acı çektiğiniz görülebiliyor. Lütfen iyi değerlendirin. Yani yaşam, hayat çok kıymetli, zaman çok kıymetli. Gereğinden fazla oyalanmayın. E, yani ta, dostça tavsiyem budur. Elinizden geleni yaptıysanız ve hiçbir yere varmıyorsa e, yeniye yer açın, eski enerjiyi çıkartın. Ama halen daha benim bu ilişkide harcayacak zamanım, emeğim ve çabam var, biraz daha denemem gerekiyor diyorsa sezgileriniz size, e, buyurun. Ama e, bağımlılığa dönüşmesin lütfen. Çünkü aslında bunu hak ediyorsunuz. Böylesi güvenli, rahat, huzurlu bir e, sevgi alışverişini. E burada da zaten yine sizin aslında çok köklü bir şey istediğiniz görülebiliyor. Yani burası <clears throat> bu ilişki köklensin bir ağaç gibi. E, ağaç nasıldır? Bir sürü güçlü kökle bir sürü dalı vardır. Bolluk, bereket, enerji akışındaki renklilik, denge, canlılık, e, en önemlisi stabil, kalıcı, güçlü bir ilişki istediğiniz burada görülebiliyor. Ters tutuyormuş arkadaşınız bu arada kartı. Yaparım, yaparım. Ee, yani bolluk bereket istiyorsunuz, mucizevi gelişimler istiyorsunuz, bir şeyler istediğiniz görülebiliyor. Bu ses ne dedim? Çocuklardan geliyor sandım, kusura bakmayın. Biri hapşırıyor falan sandım, dışarıdanmış. Ee, dileklerinizi koruyun. Ama bu dilekler size bu kişiyle ulaşmayacaksa lütfen size ulaşacak. Bu size bunu, bu enerjiyi size ulaştırabilecek, bu bütünleşmeyi, bu güçlü köklü ilişkiyi size sunabilecek yeni enerjiye yer açın. Ee, özetle bu kadar canlar. Seviyorum sizi. Bir dahaki aşka dair günün mesajında buluşmak üzere.